S P K'nın bildirimi var. Onu da okuyoruz mutlaka. Kendi bildiğinizi yapıyorsunuz. Zaten kendi bildiğinizi yapıyorsunuz da hep zarar ediyorsunuz zaten. <laughs> Benim dediğimi yapsanız zaten zarar etmeyeceksiniz de. Kendi bildiğinizi yapın. Kendi bil... Ya öyle de desem olmuyor, böyle de desem olmuyor yani. Evet. Siz yine de kendi bildiğinizi yapacaksınız tabii ki. Kendi kararlarınızı kendiniz vereceksiniz. Ee, şimdi peki e, Polo'dan devam ediyoruz. Polo hissesine biz ne demişiz? Bir bakalım da. Önce ona bir bakalım. Evet, biliyorsunuz ki arkadaşlar Twitter, Facebook, YouTube, Twitch dört bir yerden yayınımız var. Bana nasıl ulaşırsınız? Bana Google'dan Borsacı Selim yazarak YouTube adresime ya da Twitch adresime ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Canlı yayınıma katılabilir, hissenizi sorabilirsiniz. Evet. Şimdi Polo'ya ne demişiz en son? dört lira üç, ha, bayağı olmuş bakalım buna. Bir ayı geçmiş herhalde. bin beş yüz diyor. dört yüz tane hisse bakmışız. Bir ay falan olmuş. dört ve üç kırklara kadar desteği var demişiz. Bakın buraya kadar gelebilir. Yukarıda dört doksan kırarsa, kırarsa bakın dört doksan kırarsa beş lira kapasitesi, şey beş yetmiş kapasitesi var demişiz. Onu demişiz. Şimdi burada aslında burada söylenen şey şu. Ya bak işte kardeşim demiş ki burada <laughs> bak öyle anlatayım. Mahalle ağzıyla anlatayım size. Öbür türlü anlamıyorsunuz. Diyor ki bu hisse dört liraya üç kırklara alım yerleri var diyor. Yani hedefi de belli diyor yani. Ee, ya buralara para ayır diyor. Geldikçe buralardan topla. Mümkünse en kötü yerine gelirse çok daha güzel olur diyor. Yani maliyetini en kötü seviyeye alırsın diyor. Ondan sonra beklersin, kaç yaparsın diyor. En kötü yüzde elli yüzde altmış para kazanırsın diyor. Evet. Yani e, benim aldığım e, analizden anladığım bu. Hani bir başkası yapmış olduğunu varsayalım. Benim anladığım bu. Diyor ki dört ve üç kırklara kadar gelebilir. Eğer gelirse de oradan oralardan da temin edilebilir. E, hissenin gitmek istediği yer dört doksan kırması halinde beş yetmiş. Belki dört doksan ile üç kırk arasında biraz oyalanabilir ama e, nihayetinde gitmek istediği yer burası. Bu kadar basit yani. E, şimdi bir bakalım. Bir bakalım ne olmuş Polo'ya. iki bin. Evet. iki bininci hisse. iki bin, iki bininci hisse arkadaşlar ne yapalım? Ödül falan mı verelim? <laughs> Ne verelim? Evet. iki bininci hisse. Ee, peki o bize ödül versin canım. Biz mi vereceğiz be? Hissesine bakıyoruz adamın. Evet. Peki e, şeye bakalım. E, Polo'nun son durumuna bakalım ne olmuş. Bir kahve ısmarlasın artık. Yani. Bence ısmarlaması lazım. Peki. Ee, şimdi e, arkadaşlar Polo ne olmuş biliyor musunuz? Bakın dediğim seviyelere gelmiş. Bir ay önce falan bakmışım ben ona. Çünkü dört yüz beş yüz tane hisse bakılmış üstüne. Ee, bakın kaça gelmiş? üç yetmişe gelmiş. Ee, biz kaç demişiz? üç kırka kadar gelebilir demişiz. Hemen, hemen şuradan şey yapalım. Biz tarihine bir bakalım. Net bir şekilde çıkartalım. Ee, Polo.
Ne zaman baktığımız belli. Kayıtlarımız var. Ee, on dokuz Ekim'de bakmışız. Aynen düşündüğüm gibi bir ay kırk gün olmuş. kırk gün falan olmuş. Şimdi kırk gün önce biz bakmışız. Yani ben böyle geriye doğru saymıyorum. Zaten burasını görmüş. Bak kaçı görmüş? üç kırk altı, üç kırk yedi. Nokta atışı yani. Nokta atışı. Görmüş, toplamış. Evet. Buradan almışsan işte az önce ne dedim? Az önce ne dedim? İnanın sizlerle bakıyorum arkadaşlar. Ben bunlara önceden bakma şansım yok. İşte önceden kayıtlardan bakıyorum sizlerle birlikte. Yani kendimi de riske atıyorum. Belki gelmeye de bilirdi ama ben kendimden emin olduğum için yani yüzde doksan küsür başarım var yani. Emin olduğum için öyle bir ihtimal çok az gördüğüm için rahat rahat bakıyorum açıkçası. Şimdi diyor ki burada üç kırk yediye gelmiş dönmüş. Para kazandırmış yani. İşte onu diyorum. Ee, hani bu kötü seviyelere ya sabırla beklense aslında, yani acele edilmese ne var yani? Para cebinde duruyor. Beklesen ne olur yani? Hani tutuyor adam e, hissenin yükselişi var diye olduğu seviyeden alıyor. O düşüşünde de bekliyor yani. Düşerken niye beklesin ki yani? Bekleyesin ki. Gelsin kötü seviyene, acelenme. E, o gelmez öbürü gelir. Geldiği zaman e, koyarsın bir kenara. Ondan sonra bak kaçlara gitmiş. üç doksan şu anda bile düşmesi, e, düşmesine rağmen e, kârda yani. Kârda ve kaçı görmüş? Bak dört yirmileri görmüş. Görüyor musun? üç kırklardan üç ellilerden almış olsa Allah bereket versin. dört elli, dört yirmileri görmüş yani. Yine her türlü güzel para bırakmış. Ama tabii ki de oralar direnç işte. Dedim ya hani buralarda oyalanabilir. dörtmüş. Bak dört kırk demişiz. Kırması halinde dört doksan ve beş yetmiş. Şimdi ee, ne olacak? Buralarda oyalanabilir ama ileride gitmek istediği seviyesi var. Söylemişiz yani onu. E, bence bu hissenin analizi devam ediyor. Yani baktık ama e, ben analizinin devam ettiğini görüntülüyorum. E, dolayısıyla çok da bir şey diyemeyeceğim bu hisseyle ilgili. Yani aynı şeyleri söyleyeceğim herhalde. Ee, ne demiş? Dürtüyor hocam bir yerden demiş. İşte o var arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Bakın borsada sürekli ekran izliyorsunuz ya. Böyle birileri bir, bir takım hisseler gidiyor ya. Gözünüz kalıyor. Gözünüz kalıyor. Ya o kazanıyor, Ahmet kazanıyor, Mehmet kazanıyor. Bak bu hisse gitti filan falan yapıyorsun. Orada bir insanoğluyuz. Çiğ süt emmişiz. Böyle hemen böyle kap, kapılıyoruz yani. Hemen kapılıyoruz. Ee, dolayısıyla kaptırıyoruz kendimizi. Hemen alasımız geliyor. İşte kandırılıyoruz yani. Kandırılıyoruz. Ee, hani ben size bir örnek veriyorum. Ee, geçen ben bir şey aldım. Bir gofret aldım. Gofretin dışına bakıyorum jelatinle. O on numara. Sanki onu yediğim zaman öbür dünyaya gideceğim falan diye düşünüyorum. Böyle cennete falan gideceğim. Öyle bir resim koymuşlar. Yedim ki hiç alakası yok. Hiç a, a, dudak zevkime, dil zevkime hiçbir uymadı yani. Uymadı. Öyle de bir şey koymuşlar ki alakasız bir resim. Yani dışının e, jelatini bizi kandırıyor. O yüzden e, zamanında alanlar kazanır. O, sonradan girenler kazanamaz. Gitmiş oluyor zaten. Sen onu gördün ya hani yükselmiş hisse. Yükselmiş gidiyor falan düşünüyorsun. Ya o zaten gitmiş zaten gitmiş. Gitmiş zaten, senin ilgini de o çekiyor. Sen biraz daha giderre oynuyorsun. Biraz daha giderse ben de birazcık daha nasiplenirim diye Tam böyle kaptırırken kendini orada bir bakıyorsun hisse senin dediğin, düşünmediğin seviyelere gelmiş. İşte yani o yüzden alırken acele etmeyeceksin. Acele etmeyeceksin ya, bu kadar basit. Evet. Kimse senin paranı cebinden zorla almıyor. Sen kendi bilerek yapıyorsun yani. Evet. O yüzden arkadaşlar inşallah inşallah bu kanalda ben size sabretmeyi de öğreteceğim. Sabretmeyi. Ee, biraz zor olacak ama öğreteceğim yani. Sabretmeyi öğreteceğim. Alırken ve satarken. Yani başka bir şey şey yapmanıza gerek yok. Zaten analizi de yapıyoruz. Ee, yani sabretmeyi öğretmeye çalışacağım arkadaşlar. Birçok arkadaşımız öğrendi de. Peki e, şimdi Polo'da ne görünüyor arkadaşlar? Aynı e, sıkıntı yok. Destek seviyesini yapmış herhalde, endekste biraz yükseldi ya. Çok da herhalde herhalde aşağı gelemeyecek gibi bir hali var. E, durum belli. Burada bir hedef yapmıştı daha önceden. Düzeltmesini yapmış. Tekrar işte e, ne diyor biliyor musunuz? Yani gelirse o e, söylemiş olduğum daha önceki kötü seviyesine gelebilir diyor. E, o seviyelerde şimdilik burası olmuş. Burası çok güzel destek yapmış. Endeks yükseldiği için herhalde buraları destek olarak korumuş. Korumuş. Ee, çok da söylenecek bir şey yok yani. Çok da söylenecek bir şey yok. O kötü üç kırk seviyeleri şimdi buralar olmuş yani. Zamanında alacaktı. Ee, şimdi ne görünüyor? Burada yüzde otuza kadar yükseliş yapabilir. Ama buralarda biraz oyalanabilir. Oyalanabilir. Ee, evet. Oyalanabilir gibi görünüyor. Bir bakalım aşağıda destek seviyesi var mı? Evet. Aşağıda bir düzeltmesi var gibi görünüyor. yüzde iki. Başka ne olabilir? Başka neler olabilir? Bir bakalım. Burası da kesiyor herhalde burayı. Ha, burası güzel destek. İşte biraz kayabilir. Ha, şöyle bir şey olabilir. Şurada spekülatif bir hareketi var. Belki onu yapabilir. Yani zorla düşürmeye çalışıyor hisseyi. Zorla. Hani endeks falan düzeltme yapar vesaire gibi durum olursa burada çok güzel desteği var. Niye orası? Burası çünkü kesiyor. Güçlü alıcısı var burada. Yani bu kadarlık bir geri çekilme yapabilir gibi bir hali var. Ee, yukarıda da direnci var. Yukarıda yüzde otuzu var. Aşağıda kaçı var? Aşağıda yüzde ikisi var. Kırması halinde yüzde onu var. Ya şimdi e, zamanda söyledik işte o paraya da gelmiş çıkmış yani. Zamanda alınacaktı. Şimdi bu saatten sonra aşağının mı önlemini alasın, yukarıda çıkmasını mı bekleyesin yani, değil mi? Ee, işte sab sabır işte, sabreden oradan alan parasını kazandı. Düşse de zaten yüzde on düşer diyor. yüzde onda nereye gelir? Herhalde o yine üç kırklar yapıyor. Başka bir şey yapmıyor yani. yüzde on düşürelim bunu biz. Yani görürse şuradaki spekülatif düşüşü belki yapar diyor. İşte orası da üç kırk değil de üç elli olmuş. üç elli aşağısı, yüzde otuz yukarısı diyor bak. beş lira bak. beş lira görünüyor. beş yetmiş demişiz. Olabilir mi? Olabilir. Ben beş lira gördüm şu anda. Zaten orada da spekülatif fazla olabilir. Çünkü şuradaki trende girmek istiyor. Giremedi şu anda. Burası giremedi. Şimdi tekrar zorlayıp oralar görünüyor. Ya beş yetmiş demişiz ama ya beş lira ve beş yetmiş lira oralar yani.
dört doksan demişiz bakın. Şu anda burası ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Endeksten dolayı hem destekten hem dirençten onar kademe yukarı atmış. Yani burası beş lira olmuş. Çünkü trend yüksel, yükseldiği zaman iki tarafı da yükseltiyor. Direnci ve desteği. Ee, burada da üç elli olmuş yani. Yani şöyle diyelim. Burası da muhtemelen dört on olmuştur da çok önemli değil. Ee, burası direnç zaten şu anda. Ya çok problem değil. üç elliye kadar önlem alıp yukarıda beş lira kırması halinde beş yetmiş demişiz işte. Aynı devam ediyor. Ee, beş lira önemli ama beş lira önemli. Yine de üç elliden alıp beş liraya satsan yüzde elli güzel para yani. Güzel para. Ee, şimdi burada arada bir desteği var. Onu da yazalım mı? yüzde ikide bir desteği vardı. Gerek var mı o kadar? Şu anda destekte yani. Desteklerde gibi bir şey. Ee, desteklerde yüzde iki, yüzde üç demişiz. Bir bakalım. üç, üç yetmişler herhalde. üç yetmişleri destek yapmış. Evet. üç yetmişi yazalım biz oraya. üç elli, üç yetmiş. Belki üç yetmişten döner diyor. Ee, onun dışında yüzde otuz yazdık. Başka da bir şey yok. Başka da bir numarası yok. Bu. Buralarda ara ara, ara dirençler var tabii. O oralar düzeltme yapar. Ya uzun lafın kısası en kötü seviyesinden nereden alıyorsan en e, şimdi en kötü maliyetten maliyetleneceksin. Sonra yatışa geçeceksin. Düzeltmeyi falan takmayacaksın kafaya. Ya düzeltme yapmazsan olacak. Direkt de gidebilir. Yani en kötü seviyelerden alıp o şekilde bekleyeceksin yani. Aslında mantık o. Sabredeceksin yani hedefini bekleyeceksin. yüzde yedi işte dört yirmiler diyor. Bak dört yirmilerde bir direnci var. O dört yirmi e, yok herhalde bizde. dört kırkmış da dört yirmi diyor. Ama şöyle bir şey var burada. Şöyle bir şey var. Spekülatif hareketi var. O, onunla birlikte dört kırk olabilir diyor. Şu. Biz eğri mi çizdik bunu? Pardon, bunu eğri çizmişiz biz. dört yirmi değil zaten. dört kırk orası. dört kırk zaten evet. Eğri çizmişiz arkadaşlar. Hiç de hatırlatmıyorsunuz. Gözler artık şeşbeş görüyor ekranları. Net göremiyorum. Yamuk görüyorum yorgunluktan. dört, dört otuz, dört kırk görünüyor arkadaşlar. Herhalde dört otuz beş. dört kırk değil de dört otuz beşler görünüyor. Oraya dört otuz beş olarak düzeltelim. Ee, evet. Bu, burası yani. Bu. beş lirayla üç elli arasında bu hisse. dört otuz beş diyelim. Ee, bu hisseyi de geçelim.